Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yıldız örneğinin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Böyle küçük bir parçada başladım. Bir miktar lastik ördüm. Şimdi üzerine örneği kuracağız. Kenarda üçer tane ilmeği parça güzel görüksün diye yaptım. Bu normalde haroşa örerken bu kenarları ipliğimizi böyle alırsak ilmeğimizi bunun kenarı kabartmalı oluyor. Ama şişimizi bu şekilde alıp ilmeğimizi öne alırsak kenarlarımız daha düzgün oluyor. Şimdi bu kenar ilmeklerini yaptıktan sonra örneğimiz 3 ilmek içinden 3 tane ilmek çıkaracağız. 1 ipimizi öne alıp şişimize bir kez doluyoruz ve 3. ilmeğimizi çıkarmış oluyoruz. Yanında bir tane düzümüz var. Yine 1 2 3. İpimiz hep arkada olacak. 3 tane ilmeğimizin içinden 3 tane ilmek çıkarıyoruz. 1, bir kez doluyoruz. 2, bir kez çıkarıyoruz. 3. 3 ilmekten 3 ilmek. Yanındaki bir taneyi düz örüyoruz. Tekrar 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimizin içinden 1, şişimize doladık 2, bir tane daha çıkardık 3. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. Bir tane yanında tek. Onu da düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3. Çıkardık ilmeğimizi. Bir tane şişimizi atıp bir tane daha ördük. Yanındakini de düz olarak ördük. Yine 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimizin içinden 1, 2, 3. 3 tane ilmek çıkardık. Yanındaki ilmeğimizi tek düz ördük. Burada şunu belirtmek istiyorum. Bu örneğimizde kenar ilmeğimizin yanından 3 tane ile başlıyoruz. Bitiş kısmımızda bir tane düz ile bitmesi gerekiyor. 3 ile bitirirsek bu örgümüz düzgün olmaz. Böyle girintili çıkıntılı olur bu kenarı. Dümdüz gitmesi için 3 ile başlayıp 1 ile bitirmemiz gerekiyor.
Buna dikkat ettiğimiz takdirde örgümüz çok daha muntazam ve düzgün olur. Arkadan bütün ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Yine kenarımızın düzgün gitmesi için şişimizi bu şekilde iplik alıp ipimizi öne alıyoruz. 2 tane haroşamızı da ördük. Bütün örneğimizin arkadan bütün ilmeklerini haroşa olarak örüyoruz. Bu şekilde. Ön tarafa geldik. Yine kenar ilmeğimizi böyle alıyoruz. 3 tane kenar ilmeğimizi ördükten sonra şimdi bu 3 taneden 3 tane çıkarmıştık bir önceki sırada. Şimdi bu ortadakini bir taneyi düz öreceğiz. Bu diğerinin de ortası bu. Bu ortadaki 3 taneyi birlikte alacağız. Onun içinden çıkaracağız 3 tane ilmek. Kenardaki bu iki ilmeğimizi düz olarak aldık. 1, 2, 3. 3 ilmeğimizin içinden 1, 2, 3 tane ilmek çıkardık. Çaprazlama yapıyoruz yani olayı. Bu bir taneyi düz örüyoruz. Yine 3 tane. Bakın. O kendini belli ediyor zaten. Bu üçünü alacağız. 1, 2, 3. 3 ilmeğimizin içinden 3 tane ilmek çıkarıyoruz. 1, 2, 3. Yanındakini düz ördük. 1, 2, 3. Bir tane ilmek çıkarıyoruz. Şişimize bir ilmek atıyoruz ve bir ilmek daha çıkarıyoruz. Yine bir tane düz ördükten sonra üçlü 1, 2, 3. 1, doladık 2, çıkardık 3. Yanındaki bir taneyi düz ördük. Şimdi bu üç kenarı yapacağız. Bunları da düz olarak alıyoruz. Arka taraftan yine bütün ilmeklerimizi haroşa olarak örüp ön tarafa gelelim. Burada 3'ün içinden 3 çıkarmıştık. Şimdi bunu bir tane tek alıp kenardaki 3 ilmeğimizi toplayacağız.
1, 2, 3. Üçünün içinden 1, 2, 3. Bir taneyi düz örüyoruz. Bakın o belli etmeye başladı kendini. Şu 3 tanesini toplayıp bu bir taneyi düz öreceğiz. 1 doladık. Üçüncüyü çıkardık. Bu bir taneyi tek örüyoruz. Bakın. Birkaç sıra böyle örelim. Ördükçe örgü kendisini belli ediyor ve yıldız yıldız çok güzel bir örnek. Bunu bebek yeleklerinde, ceketlerinde, pantolon kenarlarında örnek olarak kullanabiliriz. Kendimize yelek yaparken veya kazak yaparken, yazlık merserize iplerden de yaparken çok güzel duruyor bu örnek. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin.